Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle turnuvanın ikinci maçını paylaşmak istiyorum. İkinci maçımda siyahlarla oynadım. Aynı turnuvadayız. Bursa Öztürk Palet ikinci açık ara turnuvası. İkinci tur saat öğleden sonra yanlış hatırlamıyorsam 1:30 gibi falandı. Siyahlarla oynadım. İlk tur beyazlarla oynamıştım. Bir önceki videoya zaten kartlardan da ulaşabilirsiniz. İkinci turda Cemre Keskin adında yine genç bir kardeşimizle oynadım. Ama bence Cemre güzel oynamıştı. Bence önü de açık bir oyuncu. İkinci maçta tekrar söylediğim gibi siyahlar oynadım. Şimdi neyle başlamışız? E4'e ben burada sicilli oynadım. Ata çıktı. Ben burada başka bir varyant oynamak istedim. Normalde atla çıkıyorum ama bunu da görmüştüm bir şeyde. Bir çalışmada görmüştüm. Böyle oynandıranlar. Bunu kesiyorsun. Ondan sonra işte atı çıkmayı biraz erteliyorsun. Buradan atı çıktığın zaman da işte hem buraya piyona baskı yapacaksın. Hem fili açmaz aldığın için işte buradan at alacaksın falan filan. Neyse o da açık Sicilya'ya döndü. Kırdık. Ben burada bunu Najdorf falan diyorlardı. Tam bilmiyorum ama filin buraya gelmesi, atın buraya gelmesi, işte bir sonraki at çıkacak, o da buraya destekliyor. Şuranın kontrolünü sağlamak için biz burada bir H6 oynadık, A6 oynadık. Sonrasında işte o da atı çıkınca benim istediğim varyanta girmek istedim. Buradan fille açmaz almak istiyorum atı. O da fille tekrar buraya geldi. Bu onun için yani normal bir hamle aslında, kötü değil. Ama çok fazla tercih edilmeyen. Direkt mesela burada fille çıkabilir. Sonrasında mesela fili beyaz fili buraya gelip bunu koruyabilir. Böyle şeyler var. Devamında ben tekrar bildiğim yerden gittim ama mesela burada beyaz, burada bu tempoyu yiyoruz. Bu tempoyu yesek bile yani ben mesela böyle gelemiyor muyum? Yani burada böyle bir şey var. Burayı istiyor, hem burayı istiyor. Aldığım zaman böyle oluyor. Evet, bu kötü. Bu hatta daha kötü. Burada istediğimiz şey kaleye önce kaçacaksın. Ondan sonra devam et diyor.
Neyse. Burada piyonu korumak için veziri geliyor. Vezir geldikten sonra aslında ben burada bunu patlattım mı? Evet, ben bunu burada patlattım. Çünkü bunu aslında çok saçma duruyor. Çünkü bunu kestiği zaman burayla kesemediğin için vezirle almak zorundasın. Atlar değişildi, işte fili vurdu. En son buraya vezirle almak zorundasın. Ama herhangi bir rok hamlesinden sonra işte bu istekte kalıyor falan. Ben bunun bir internette büyük ihtimalle bu D5 sürülmesi gerektiği hissediliyor. Yoksa çok da bir mantığı var mı diye bilmiyorum ama bunu hissederek oynadım. Çünkü buradan artık şah da çekilemediği için. Rakibim de bunu aldı. Ben de aldım. Buraya baskın var. Bunu kırabilir. Kırırsa vezirle kıracağız. Yapacak bir şey yok ama o da basitçe dedi ki ben burayı istiyorum. Bu açmazlı olduğu için ben burayı istiyorum. Ben de gittim rok attım. Neden? Çünkü burayı artık alabilmek için. En kötü aldığı zaman bile ara bir şah hamlem var burada. O da rok attı. Artık ara şah hamlem de olmadığı için ben artık kırdım. O da değişmek istemedi beyaz fillerini. Hem piyon yapım bozulacak, hem neden ben filmi vereyim diyor. Hem buralara çok güzel bakışları var. Ben de burada film istendiği için filmi kaçtım. At da devam etti. At buralara zıplamak isteyecek. Aslında burada bir hamle yapabilirdim ama ben dedim ki işte Najdorf'ta genelde bu sürülüyor. Hem bunu sürüyorum hem buranın bakışı kesilir ama zaten bunu bir sürdüğü zaman burayı parçalıyor. Çok da anlamsız olman saçma bir hamle yaptım ve zaten görüyorsunuz burada bana normal olan ya da beraberliği bozan bir hamle, kötü bir hamle. O da filini geri çekiyor ve ben filmi buraya koyduğum zaman da kalesiyle benim vezirimin karşısına geliyor. Burada tabii ki şu fili önce bir kaldıracak. Diyecek ki mesela şöyle yapacak. Ben vurduğum zaman buradan hiç umursamaz bir şekilde vurduğu zaman aşağıdan benim vezirim düşüyor. Şöyle göstereyim mesela. Örnek veriyorum mesela şöyle bir şey çıktım diyelim. Böyle alıyor. Şunu vurduğun zaman önce bir şah, sonrasında buradan da bunu almak zorundasın. Arkadan vezirin düşüyor. Yani böyle güzel bir taktiği var. Ben o taktikten kaçmak için direkt vezirimi buraya oynadım.
Burada bu fedalar her zaman gözüküyor. Hani bunu vurup sonra atla böyle geleceksin. Sonra vezir akıyor. Burada hatta mat gibi bir şey var mesela. Bunu vurdu. Aldın. Geldi. Bak buraya çık diyor. Buraya çıkarsan, buraya inersen mat. Bak. Mattan betersin. Nasıl olacak? Önce böyle geleceksin. Burada fili bırakıyorsun. Fili bırakmak zorundasın burada. Fili burada bırakmak zorundasın. O da fili alacak. Fili aldıktan sonra böyle gelip buraya tutmaya çalışacaksın. Ben tekrar geldim istiyorum. Bu sefer böyle geliyor. Vezir istiyor. Böyle yaptım. Yani burada artık oyunu devam ettiriyorsun. Ama şu mesela güzeldi. Önce bunu vurup sonra vezirle gelip böyle gelip buradan tekrar fili kazanabiliyordu. O böyle gelmeyi tercih etti. Ben dedim ki bir git kardeşim. Ama o dedi ki ben gitmeyeceğim. Ben veziri böyle oturtuyorum. Burada bana iyiymiş. Ben burada tek iyi hamleyi buldum. Böyle geldim. Hedefim böyle gelmek. Ama o dedi ki yok dedi, ben buraya atımı oturtturuyorum dedi. Bakın bu da kötü bir hamle. Ben dedim ki ya burada vezir buraya bağlı. Değil mi arkadaş? Ben dedim ki ben önce veziri isteyeyim. Veziri kaçarken bilmem ne yaparken falan buradan ata falan da vurma şeyim var. Hani alamaz kalemi gibisinden düşünürken ben bir anda buradaki filin bu vezire bağlı olduğunu unuttum. Ve gittim saçma sapan bir hamle yaptım ve maçı kaybettim. Şu hamleyle maçı kaybettim. Ben bu filin burada olduğunu unuttum. Fili bırakmamak için böyle yaparsan zaten mat. Zaten bitti abi. Zaten bitti. Ah. Buradan bir şah. İşte buradan bırakıyorsun. Alınca böyle yapıyorsun falan filan yani. Yani burada artık mattan beter oluyorsun. O yüzden bunu ben almak istedim. Burayı çünkü bu vezirin şu bakışını kesmek istemedim. Şimdi vezir böyle aldığı zaman vezirin şuraya bakışı yok. Buraya bakışı yok. Ben bunu şey yapamadığım için, kabullenemediğim için dedim ki biz şey yapalım. Fili bırakalım yani. Yapacak bir şey yok. Aldım. O da gitti hemen veziri aldı. Hatta burada ben başımda kaynar sular döküldü ve dedim ki ya sıçtık dedim ya. Şunu aldıktan sonra saate basmayı unuttum. Kız beni uyardı, dedi ki abi saate basmayacağım. Basayım abisin dedim yani. Yapacak bir şey yok. Neyse ben burada artık iyice bayıldım. Yani şu saçma bir hamleydi mesela. Bu neydi? Ben bunu da anlamadım yani. Kaleye gelsene.
Ben bunu yapıyorum. Adam yani kız geliyor kaleyi buraya koyuyor. Sonra ben bunu istiyorum. Kardeş burada değişiyor adam artık. Taş önde. Senin bunu değişmemen lazım ama ben artık o kadar bayıldım ki yani bir moral sıfır. Kaleye aşağıya diyor ki ben bu fili vermek istemiyorum diyor. Ama adam kaleye çiftliyor. Şaha geldim. Adam kaleye de vurdu. Gel değişelim. Değiştik. Ben bir sürdüm burada. Burada artık yani kazanç konumda değiliz. Burada gittim. Bunu niye koydum buraya? Normalde bunu koymayacaktım. Ama ben düşündüm ki burada double'lar, burada bir tane var. Dedim ben bunların böyle koyarsam dedim. Bunların önüne bunlar ilerleyemez. Diye saçma sapan bir şey yaptım. Ben şunu beyaza koyacağım. Bunu beyaza koyacağım. Şöyle iki tane piyon koyacağım beyaza. Bu piyonlar ilerleyemeyecek. İşte benim burada 3 piyonum var. Onun 3 piyonu var falan filan. Ama adamın bir tane fili var. Biz o filin olduğunu unuttuk tabii. Adam şahla geliyor. Biz de geldik. Biz de geldik. Ben dedim ki bir tane yapayım şuradan. Şöyle tutayım. Sonra şunu yapacaktım aslında. Şöyle yapacaktım. Sonra böyle kıracaktım. Burayı tutacaktım ama bundan sonra şu fil böyle böyle geldiği zaman burayı tutamazsın. Bunu sürmen lazım. Şah da buradan buraya girmesi lazım. Sen buraya giremiyorsun. Ya bu oyun kayıp. Bu oyun %100 kayıp abi. Zaten bir oynadım. Şöyle oynadım. Şöyle oynadım. Adam çok basit bir hamle yaptı. Dedi ki al oyna. Hadi oynayın abi. Şurada bir hamle yaptın. Ha, bitti işte. Geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun beyler. Bitti. Adam çekti. Al. Al, bunu aldım. Adam giriyor. İstediği kadar girsin abi. Al. Ben sana süreyim. Al. Tuttu. Ah, sür abi. Ben sana yapayım. Ha. Girdim. Gir abi, hiç önemli değil. Ben tuttum. Ah, bir tane de şah çektim. Şah böyle gitti. Gitti. Vezire çıkıyorum. Al sür. Al bunu bile patlatabilirim istiyorsun. Ah vezir. Bitti. Yani oyunun kazanma şansın yok buradan sonra. Burada da zaten bitirdim abi. Dedim ki tamam dedim. Yapacak bir şey yok. Yani fazla da oynamaya gerek yok. Birbirimizi yıpratmayalım. Çünkü bazı satranç oyuncuları küçükler. Abi yani kale çıkıyorum, vezir çıkıyorum. Göreceksiniz bir sonraki videolarda. Kale çıkıyorum, vezir çıkıyorum. Hani adamın sadece şahı kalmış. Şey diyor yani devam et oynayacağım diyor. Notasyon kağıdı istedik ekstra. Mat olana kadar bekliyor ama pat kovaladı.
Herkes işte onların kulüpleri falan bunları söylüyorlar. Bu maçta böyleydi. Yenildik. Nerede yenildik? Orada saçma sapan bir hamlede yenildik. Yani şurada istediği zaman bakın bana iyi konum. Kardeşim gel böyle. Bunu vuracak. Vursun abi. Al abi. Doğru mu? Sür bunu. Kapat burayı. Atı iste. Vursun. Hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok. Ah. Tertemiz pozisyon. Şah çeksin abi. Bunu da buradan tutuyorsun. Tertemiz pozisyon ama işte gel gör ki biz orada saçma sapan bir kalite verdik. Yani kalite bile vermedin. Yani sen direkt taş verdin. Bayıldık orada. Bayılınca piyon da verdik. Neyse. Bu video bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.